Evet, bugünkü deneyimiz bardakta dökülmeyen su deneyi. Herkesin evinde yapabileceği, belki de yaptığı güzel bir deney. Bunun için gerekli malzemelerimizi kızım Öykü Melek saysın bize.
Su dolusu bardak, yarım su dolusu bardak, kap, iki tane kağıdımız var yedek olarak.
Evet. Evet, çok güzel. Şimdi görsek de görmesek de aslında varlıklar bize açık hava basıncı uyguluyor üzerimize. Biz bunu hissedemeyebiliyoruz. Neden? Çünkü vücut sıvılarımız bunu dengeliyor ya da kulağımızdaki östaki borusu dengelememize yardımcı oluyor. Ama bunun varlığını kanıtlamak için bazı deneyler var. Açık hava basıncı deneyleri. Onlardan en basit, en bilinen deney aslında. Şimdi Öykücüm, rica etsem şu kağıdı bardağa kapatabilir misin? Şöyle. Bu deneyin püf noktası bardağın ağzına kadar su dolu olması ve kağıdı kapatırken, bir dakika. Kağıdı kapatırken hiç hava kabarcığı kalmayacak şekilde kapatmamız.
Bastım.
Boş kabın kaldı mı çok azıcık?
Hava kabarcığı görüyorum ben.
O zaman iyice bastıralım.
Kaldı.
Boş kabımızı da eğer kağıt tutmazsa üzerimiz batmasın diye kullanıyoruz.
Hala var ki.
Siz de lavaboda ya da bir kutuda yapabilirsiniz deneyi.
Anne hala hava kabarcığı var. Anne hala hava kabarcığı var.
Evet anneciğim, çok küçük ama onun etki edeceğini düşünmüyorum. Büyük hava kabarcığı etki ediyor. Şimdi birlikte ters çevirebiliriz istersen, sen tut. Şöyle ne olur ne olmaz elinizi de destek olarak kullanabilirsiniz. Ters çevirdiğimizde kağıdın sanki suyu tuttuğunu düşünüyoruz ama aslında bunu suyu tutan kağıt değil, açık hava basıncının etkisiyle duruyor. Yani şöyle söyleyebilirim, bardağın içindeki sıvı basıncı açık hava basıncını yenemediği için bu sistem bu şekilde duruyor. Aslında kağıt sadece arayı bölen, yani su ve havayı ayıran kısım gibi davranıyor. Anneciğim sen de tut. Çok sallamayalım yine de. Evet. Dökülmüyor değil mi?
Hayır dökülmüyor.
Çok sallamayalım, evet. Şöyle ters çevirelim.
Hava kabarcığı dökülüyor.
Evet. Şimdi birkaç kere daha yaptığınızda hava kabarcığı büyüyeceği için aynı sonucu almayabilirsiniz. Peki biz bu deneyi yarım bardak su ile yapsak ne olur? Bazen test sorularında da karşımıza çıkıyor. Yarım bardakta içinde hava kalacağı için şöyle kapatalım. Zaten tam temas etmeyecek.
Anne dur ben söyleyeceğim bak.
Söyle.
Çünkü suyu tutmadığı için kağıt buraya dökülecek.
Bakalım öyle mi olacak?
Suda dökülmüş olacak.
<laughs> Yarım bardak suyla da kalabildi. Çünkü elimle destekledim başta. Bu sefer ne oluyor? Bu sefer burada hava var. Burada hem havanın basıncı hem de suyun basıncından bahsediyorum. Bir dakika anneciğim. Bu deneyi Yelda Nur için yaptım. Bu deneyi bana sormuştu. Okulda yapma şansımız olmamıştı. Deneyi ona armağan ediyorum.
Evet kızım, beğendin mi deneyimizi?
Evet ama ben dökülsün yok.
Dökülsün. Hava kaba. Demek ki yarım bardak suyla da olabiliyormuş. Burada da kağıdı ters çevirdikten sonra hava kabarcığı kalmamasına dikkat ettim.
Git.
Evet, zaten bu büyük bir hava parçacığı ama elimle kağıdı tuttuğum için dökülmedi. Beklediğimiz sonucun tam tersi bir sonuçla karşılaştık. Açık hava basıncı sorularında bu yarım bardak su deneyinizi de aklınızdan çıkarmayın.